Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi üç eee, Ekim iki bin yirmi beş. Bugün bulutlu bir havamız vardı. Sahile doğru şimdi gideceğiz. O ama hava sıcaklığı oldukça iyi. <clears throat> Güzel bir havamız var. Yani öyle ne yakıyor, ne üşütüyor, ne yağmur yağıyor, ne çok güneş yakıyor. Güzel bir havamız var. Yani denizde sık dalgalı ama şey değil, yüksek dalgalı değil. Antalya bölgesine, Antalya Serik arasında yağmur yağdığı söyleniyor. Sahiller yavaş yavaş artık boşalıyor. Ee, yani oldukça sakin bir hava var. Sakin insanlar, dinlendirici bir ortam var. Böyle zamanlarda genelde misafirler çarşıya, Side'ye, pazar yerine gezmeye gidiyorlar. Çok fazla denize girip de e, güneşin ve denizin keyfini çıkaran olmuyor. Yine aynı şekilde havuzlarda da öyle. Evet. Bugün günlerden Perşembe, yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş. Saatimizi de hemen söyleyelim. Saatimiz on altı otuza yaklaşıyor. Evet, yürüyüş yapanlar var. Denizde balık tutanlar var. İşte yüzenler var. Su sporları bugün çok çalışmıyor. Çünkü insanlar daha çok gezmeyi tercih ediyorlar. Ant- dediğimiz gibi Antalya tarafında iyi bir yağış olmuş. Evet, bizde ama yağış yok. Az bir de rüzgarımız var. Dalgalanıyor bayraklarımız. Onun dışında insanlar keyiflerine bakıyorlar. İleride voleybol oynuyorlar. Bocce oynayanlar var. Zaten yüzenleri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, uzak, yani en uzak noktada Side, Antik Side'nin olduğu bölge. Biz neredeyiz? Antalya, Manavgat, Side, Kumköy sahilindeyiz.
Evet değerli dostlar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yani daha fazla içerik, daha fazla video için bizleri motive ederseniz motive etme kanalda abone olmak arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımız size selam vermiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Evet, oldukça güzel bir hava dedik. Yüzenler var. Demek ki deniz o kadar soğuk değil. Çoluk çocuk kendisini denize atmış. Yürüyenler var. Özellikle aa, bir şimşek çaktı. Gördünüz mü bilmiyorum ama yani Serik tarafında iyi bir şimşek çaktı. Bu da demek oluyor ki o tarafa hala yağmur yağıyor. Ama bu tarafta yani Side'de herhangi bir şey yok. Çok az bir esinti var. Küçük küçük dalgalar var. Yine sahilde güneşlenen insanlar var. Evet arkadaşlar. Uzakta yatlar var. Görüyorsunuz onları da. Şu biraz yaklaştırayım diyeceğim ama görüntü bozulacak. Yatlar da yani adam altı ay demirliyor orada. Orada konaklıyor. Arkadaşlar kanala abone olursanız, destek verirseniz sevinirim. Hepinize selamlar. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra yayınımızı sonlandıracağız. Daha fazla içerik için bize destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.